Doktor Kerem Alkin dekanımızla birlikteyiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İstanbul Medipol Üniversitesi gibi gerçekten güçlü ismi olan bir üniversitede şöyle arkama doğru baktığımda 33 yıllık meslek hayatını geride bırakmışım. 87'den beri hep işletme ve ekonomi alanında akademisyenlik ediyorum. Dolayısıyla da fakültenin dekanı olarak çok güçlü ve kaliteli bir akademisyen grubuyla İstanbul Medipol çatısı altında olmak gerçekten büyük keyif.
Bugün artık sonuçlar açıklandı. Tüm adaylara ve ailelerine hayırlı olsun diyelim.
Aynen. Şimdi heyecanla ben de bakıyorum. Geçen sene taban puanlarımız neymiş? Acaba bu sene hangi öğrencilerle bir arada olacağız? Büyük heyecan tabii.
Hocam İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültemizin bölümlerini ben müsaadeniz olursa bir saymak istiyorum. Kontenjanlara ve özellikle müfredata dair sizlerden bilgiler almak istiyoruz. Şimdi baktığımda bankacılık ve sigortacılık Türkçe programda, ekonomi finans İngilizce programda, havacılık yönetimi yeni bölümlerden hem Medipol için hem Türkiye için havacılık yönetimi Türkçe programda, İnsan kaynakları yönetimi yine Türkçe programda, işletme İngilizce programda, lojistik yönetimi hem Türkçe hem İngilizce programda, uluslararası ticaret ve finansman gene hem Türkçe hem İngilizce programda, yönetim bilişim sistemleri de gene hem Türkçe hem İngilizce program olmak üzere oldukça geniş bir yelpazede eğitim veriyorsunuz.
İngilizce.
Ne dersiniz?
Bu sene önemli bir gelişme var. Yükseköğretim Kurulu, Türkiye'nin bütün üniversitelerinde okutulan programların ifade olarak, program ismi olarak bir uyum içerisinde olması gereğinden hareketle daha önceden üniversitelerin birçoğunda uluslararası lojistik yönetimi olarak geçen programların tümünün adını bundan sonra tüm Türkiye'de lojistik yönetimi olarak düzelttirdi. Aynı şekilde de uluslararası ticaret ve finansman programımız ki biz Medipol olarak zaten öyle açmıştık. Önce onu uluslararası ticaret ve finans yapmışlardı. YÖK'ün son kararı uluslararası ticaret ve finansman oldu. Dolayısıyla bizim aslında Medipol olarak başta koyduğumuz ismin en doğru isim olduğu da böylece tescil olmuş oldu. Dolayısıyla böyle bir önemli adımın atıldığını da ifade etmek lazım.
Bu isim birlikteliği iyi bir şey hocam. Çünkü öğrencinin kafası karışıyor.
İyi bir şey, tabii tabii.
Bu program neydi, oydu, buydu falan, öğrencinin kafa karışıklığını da engelleyen her üniversitede aynı eğitimin verildiği programların isminin aynı olması çok değerli bir şey.
Aynen öyle. Son derece önemli. Şimdi üniversite olarak ve fakülte olarak en övünç duyduğumuz konulardan bir tanesi şu. 2 sene önce Almanya'nın dünyaca meşhur uluslararası yükseköğretim akreditasyon kurumlarından birisiyle bir sene boyunca sadece üniversitemiz değil, sadece rektörlüğümüz değil, fakültemizin yönetimi, efendime söyleyeyim hocalarımız, öğrencilerimiz çok önemliydi. Önemli bir çalışma yaptık. Bu yaptığımız çalışma sonucunda Dünyaca meşhur Alman Uluslararası Akademik Akreditasyon Kurumu, o zaman daha havacılık yönetimimiz yoktu. 10 programımızın 10'unu da uluslararası akreditasyon için yeterli buldu. Ve şu anda eğer velilerimiz ve aday öğrencilerimiz gelirse İstanbul Medipol Üniversitesi'nin Güney Kampüsü'ne, Kavacık'a 4. katta C blokta hemen girişte o uluslararası sertifikasyonlarımızı da girişe asmış durumdayız. Onları da kıymetli adaylarımızla ve velilerimizle de paylaşmayı isteriz.
Hocam, akreditasyon dediğinizde aday öğrenci bunun ne olduğunu bilmeyebilir. Hemen o zaman şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Ulusal ya da uluslararası bir takım kuruluşlar, eğitimi takip eden kuruluşlar, sizin eğitiminizin, kampüsünüzün, hocalarınızın, müfredatınızın, öğrencilerin ulusal ya da uluslararası bir çıtanın üstünde olduğunu tescil ediyor. Akredite olmak böyle bir şey. Ve diyorsunuz ki tüm bölümlerimizde biz ulusal ve uluslararası akreditasyonu tamamlamış olduk.
Kesinlikle. Hem de çok büyük bir mücadeleyle, yani öyle Almanlar zaten dünyada bu tür konularda standartizasyona en hassas olan adamlar. Burada yaklaşık aylarca toplantılar yapıldı, anlatıldı. İki önemli noktadan etkilendiklerini söylemem lazım. Bir, Avrupa Birliği'nin ısrarla üzerinde durduğu 240 AKTS denilen Avrupa Kredi Transfer Sistemi'ne uyum noktasında ortaya koyduğumuz çaba, seçimlik derslerimizin çeşitliliğiyle ilgili olarak onları çok etkiledik. Dediler ki burada İstanbul Medipol Üniversitesi'nde İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'ndeki bütün programlarda öğrencilere o programdan mezun olduğunda o meslek alanını icra etmesi için gereken zorunlu derslerin dışında olağanüstü renkli, olağanüstü değerli seçimlik dersler de veriliyor ve ciddi miktarda seçimlik ders veriliyor. Bu mesela büyük bir memnuniyet oluşturmuştu Alman ekipte. İkinci önemli nokta da bu söz konusu bir sömestr gerçekleştirdiğimiz stajın artık ötesine geçmiş olan bizim sektörel uygulama olarak ifade edebileceğimiz olan özel çalışma. Bu çalışma öyle bir çalışma ki bu böyle yazları yapılan öylesine bir staj değil. Bir sömestr boyunca öğrencimizi 8. yarı yılda bir iş yerinde hem iş yerinin temsilcileri hem üniversitemizdeki, fakültemizdeki hocalar hem dekanlık beraberce takip ettiğimiz, işi çok sıkı tuttuğumuz bir süreç olarak ifade edebiliriz ve ne şükür ki bu stajın çok ötesindeki sektörel uygulama dersinin sonunda o firmada 3 ay boyunca çalışmış olan mezunlarımızın önemli bir kısmı beğenilmeleri suretiyle zaten o iş yerinden aynı zamanda teklif de alıyorlar. Dolayısıyla aslında gerçek manada bir mesleğe hazırlama süreci olduğunu bile söyleyebilirim sektörel uygulamanın. Türkiye'de daha üniversitelerin hemen hemen çok büyük bir bölümü bu kadar uzun 3 aylık bir sektörel uygulama dersini yapabilme cesaretini de henüz gösteremiyorlar. Çünkü hakikaten kolay değil.
Lojistiği çok basit bir şey değil. Bir dijital ortamda öğrencilerimizin tümü tek tek takip ediliyor.
Evet.
Bayağı ciddi bir iş.
Kıymetli hocam, şimdi İstanbul ülkemizde, hatta ülkemiz sınırlarının ötesinde Balkanlardan Kafkaslara ve Orta Doğu'ya kadar bütün bu bölgede ekonominin, ticaretin adeta kalbi konumunda çok kıymetli bir şehir. Ekonomi, finans, işletme ve ticaret eğitimini İstanbul'da ve Medipol'de almanın biraz avantajlarından bahsetmek istersek neler söylersiniz?
Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse her sene uluslararası ve ulusal düzeyde ciddi manada yayın yapan bir akademisyen grubumuz var. Bunun anlamı şu: Uluslararası Para Fonu, Dünya Bankası, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü, Dünya Ticaret Örgütü, aklınıza gelebilecek olan tüm uluslararası, dünyaca meşhur uluslararası kuruluşlar, Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların tüm yıl boyunca yaptıkları yayınları dikkatle takip eden, derslerinin konuları çerçevesinde bu uluslararası yayınlardaki son gelişmeleri öğrencilerinin bilmesini sağlayan ve yıl içerisinde çok ciddi bir uluslararası ve ulusal düzeyde yayın sayısına imza atan bir fakülte eğitim kadromuz var. Bu bizim için büyük bir avantaj. Her daim yeni eserlere, yeni kitaplara, uluslararası makalelere, ulusal düzeyde makalelere mutlaka katkı sağlayan, burada yayınları olan bir ekipten söz ediyoruz. Bu İstanbul Medipol Üniversitesi'nin İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesindeki hocalarımız sayesinde öğrencilerimizi dünyadaki her türlü ve ülkemizdeki her türlü sıcak gelişme, onların mesleklerini ilgilendiren alanla ilgili her türlü sıcak gelişme konusunda çok yoğun bir şekilde tazelediğimiz bir eğitim programına sahip olmamız anlamına geliyor. Birinci nokta bu. İki, İstanbul Medipol öyle önemli bir marka ki, Medipol öyle bir güçlü marka ki, bu güçlü marka zaten Türkiye'nin alanındaki çok önemli şirketlerini, çok önemli firmalarını muhatap aldığınızda Medipol markasının gücü sayesinde sizin fakülte olarak her daim özel sektörle çok güçlü irtibatlar kurmanızı, çok güçlü organizasyonlara imza atmanızı, burada öğrencilerimizin kariyer ve geleceklerine yönelik olarak çok önemli isimleri ağırlamamızı sağlayan da bir imkan. Dolayısıyla hele şimdi mesela gerek ekonomi ve finans, gerek banka ve sigortacılık programlarımızı dikkate aldığımızda bu programlarımız aracılığıyla biz İstanbul Medipol Üniversitesi'nin lokasyon olarak Kavacık'ta ona çok yakın bir bölgede Batı Ataşehir'de yükselen İstanbul'un bir bölgesel ve küresel finans merkezi olmasını sağlayacak olan İstanbul Finans Merkezi projesine de yakın bir lokasyondayız. Evet. Dolayısıyla bugün itibariyle ekonomi, finans ve bankacılık ve sigortacılık programlarımız biri İngilizce, biri Türkçe. Biz mesela yükselen Türkiye'nin, yükselen İstanbul'un bölgesel finans merkezine de çok nitelikli insan kaynağı yetiştiren bir ülke olarak ve bir fakülte olarak öne çıkıyoruz. Öğrencilerimiz buraya geliyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde buradaki mezunlarımız İstanbul Finans Merkezi'nde çok önemli görevler üstleniyor olacaklar. Havacılık yönetimi, pilot yani uçağın kullanılması ve teknik bakımı dışında 17 branş havacılık alanı ile ilgili Türkiye'nin yükselen değeri, İstanbul Havalimanımız, Medar İftarımız, bir tür mega projelerimiz var. Havalimanlarımızın sayısı artıyor. Hava yolculuğunda dünyada rekorlara imza atıyoruz. Türk Hava Yollarımız dünyada tek noktadan en fazla uçan
Kıymetli hocam, 17 branş dediniz. Uçaklarda pilotlar ve hostesler dışında bilmediğimiz tonla meslek var değil mi hocam o arkada planda?
veya teknik bakım heyeti, teknik bakım ekibi ve pilot uçağı kullanan ekip dışında gerçekten 17 ayrı branş var. Havacılık alanı ile ilgili 17 meslek var bir nevi.
17 meslek var bir anlamda.
Dolayısıyla bizim havacılık yönetimimiz geçen sene ve bu sene üstelik de 15 kişiyi burslu alıyoruz.
Mezunları oralara talip olacak.
Bu da çok önemli. 15 tane burslu öğrenci alıyoruz ve bu 15 burslu öğrenciyi 17 havacılık alanı ile ilgili olarak yetiştiriyoruz. Bunun ne kadar değerli olduğunu öğrenci adaylarımıza ve velilerin takdirine bırakıyorum. İnsan kaynakları yönetimi alanında Türkiye'de çok az olan bir bölüm ve şirketlerin bugün ve yarın doğru bir insan kaynakları yönetimi gerçekleştirebilmeleri adına belki de en önemli yöneticileri yetiştirdiğimiz bir program insan kaynakları yönetimi. İşletme zaten vazgeçilmez. İşletmenin orta ve üst düzey yöneticileri için İngilizce programda insan yetiştiriyoruz. Lojistik yönetimimiz Türkçe ve İngilizce. Türkiye önümüzdeki dönemde Asya Pasifik'ten Atlantik'e dünyanın en önemli çekim merkezlerinden birisi olmaya doğru gidiyor. Yükselen bir ülke. Lojistik yönetimiyle ilgili olarak milyarlarca dolarlık yeni işler geliyor ve buraya hep uzman yöneticiler ve uzman personel yetiştirmemiz lazım. Uluslararası ticarette Türkiye ihracatta rekorlar kırıyor. Bugünden yarına Türkiye'deki ihracatçı firma sayısının 95 binden 200 bine doğru gittiği bir geleceği konuşuyoruz. Şu anda her bir ihracatçı firma için bir tane daha fazladan profesyonel uluslararası ticaret ve finansman uzmanına ihtiyaç var. Ne demek? Demek ki Türkiye'nin daha yüz binlerce uluslararası ticaret uzmanı yetiştirmesi, yöneticisi yetiştirmesi gerekiyor. O zaman uluslararası ticaret ve finansmandan mezun olan herhangi bir arkadaşımızın iş bulmaması diye bir şey söz konusu bile olamaz. Yönetim bilişim sistemleri son pandemi döneminde, küresel virüs salgını döneminde şirketlerin dijitalleşmeye ne kadar ihtiyaçları olduklarını şahit olduk. Şimdi şirketin yönetim kadrosuyla Şirketin teknolojik altyapısını yapan ekip arasında iletişimi sağlayacak olan hibrit uzmanlara ihtiyaç var. İşte yönetim bilişim sistemleri bu hibrit uzmanları İngilizce ve Türkçe yetiştiren bir programımız.
Hocam, tam müsaadeniz olursa buradan arkadaşlarım süre konusunda beni uyarıyorlar. Son iki sorumu yöneltmek istiyorum. Tam bu hibrit dediğiniz yerden almak istiyorum. 2050 yılında Türkiye'de çalışan nüfusun yaklaşık 50 milyona yükseleceği tahmin ediliyor. Bu çerçevede en önemli konu yetiştireceğimiz nitelikli insan kaynağı gücü olacak tabii ki. İhtiyaç duyulan bu 50 milyona yakın insan kaynağının farklı disiplinlerle yoğrulmuş kişilerden oluşacağı açık. Bu bağlamda hibrit programlar ve bunun Medipol işletmeye yansımalarıyla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi burada bir kere öğrencilerimizi hiç şüphesiz birden fazla programdan çifte diploma almaya, dolayısıyla çift ana dal eğitimlerine bir kere zaten özendiriyoruz. Bu nedenle ekonomi finansta okuyan bir öğrencimiz çok rahatlıkla İngilizce bir programda okurken işletme gibi farklı bir branştaki bir başka İngilizce programda çift anadala soyunabiliyor. Aynı şey Türkçe programdaki öğrencimiz için de geçerli. Dolayısıyla bir kere programlarımızı öyle tasarlamış durumdayız ki fakültemiz çatısı altında her şeyden evvel öğrencilerimizi çift anadal, yani çift diploma alarak mezun etmeye son derece özendiren ve bu konuda da öğrencilere çift anadal mezunu olmak için çaba sarf ederken gereken desteği veren bir fakülte olmak gibi bir önemli özelliğimiz var. Bunun yanı sıra mesela uluslararası ticaret, ama uluslararası ticaret tek başına yeterli değil. Aynı zamanda bunun finansmanı da çok önemli. Dolayısıyla uluslararası ticaret ve finansman programındaki arkadaşımızı sadece uluslararası ticaret uzmanı değil, aynı zamanda bunun finansmanı ile ilgili olarak da yetiştirmiş oluyoruz.
Keza yönetim bilişim sistemleri, yönetimle bilişimin birlikte verildiği.
Aynen, biraz evvel anlattığım konu. Dolayısıyla fakültemizdeki programların tümünde bu tür hibrit geçişler var. Bu nedenle de öğrencilerimizin bu programlarda birden fazla alanda ihtisaslaşması, uzmanlaşmasına yönelik olarak da çok zengin bir program yürütüyoruz.
Hocam son sorumu yöneltmek istiyorum. İngilizce programlarda özellikle bir yıl sağlam bir İngilizce eğitimi veriyor dil okulumuz. Ama onun dışında 4 yıllık programlar, 8 yarı yıldan oluşan bu eğitimlerin son yarı yılını öğrencilerinizi sektörle buluşturabilmek için staj dönemi ilan ettiniz.
Evet.
Yaklaşık 4 aylık bu stajın avantajlarından bahsedelim.
Şimdi evet, biraz evvel anlattığım gibi biz bunu stajın artık ötesine taşıdık.
Öğrenciyken staja, şirkete başlamanın.
Biz bunu artık sektörel uygulama diyoruz. Öğrenci 3,5-4 ay Hem dekanlığımız, hem danışman hocası, hem de ilgili firmadaki danışmanı aracılığıyla dijital ortamda son derece yakından takip edildiği bir önemli sektörel uygulama ve ihtisaslaşma sürecinin içinden geçiyor. Ve 3,5-4 ay boyunca ilgili işletmede bu kadar kapsamlı, artık stajın ötesine geçmiş bir mesleki sektörel uygulama programından tamamlaması sonrasında da şirketlerin hemen hemen %70'e yakını öğrencilerimizin kalitesini de görmeleri itibariyle zaten doğrudan iş teklifinde bulunuyorlar. Dolayısıyla bu öyle bir program ki stajın ötesinde öyle yazın laf olsun diye yapılan gibi değil, gerçekten yarı yılın içerisinde şirketin gerçekten o insana mesleği öğrettiği bir özel program. Dolayısıyla bu sektörel uygulama programımızı da İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme Yönetim Bilimleri Fakültesi olarak bizi bütün rakiplerimizden ayrıştıran çok önemli bir program olduğunu da ifade etmek isterim.
Hocam staj meselesi hakikaten çok kıymetli. Öğrenci okulunu bitirdikten sonra bir takım beklentilerle, haliyle maaş anlamında, sigorta anlamında bir takım hem de yüksek beklentilerle şirkete gidiyor. Şirket ise ya senin hiç tecrüben yok, yani ben bunları sana sağlar mıyım konusunda soru işaretleriyle elemana bakıyor. Oysa ki daha okul döneminde, okulun son yarı yılında çok daha düşük beklentilerle, hatta devletin bir takım karşıladığı, özlük hakların devletin karşıladığı bir takım durumlarla şirkette çalışmaya başlayan öğrenci orada çok daha kalıcı olabiliyor.
Şimdi bir firma bir ay içerisinde bir stajyeri tanıyamaz doğru dürüst.
Staj bu anlamda kıymetli.
İşte o yüzden de hep şey muhabbetler oldu. İşte bize fotokopi çektirdiler ki bence fotokopi çektirmek de yapılır. Gençken her şey yapılır. Yani fotokopi çektirmek de aslında stajın normal bir parçasıdır. Evet. Hiç arkadaşlarımız bu konuda hassasiyet göstermesinler. Ama 3,5-4 aylık bir sektörel uygulama programına baktığınız zaman firma bizim öğrencimizin mezun adayımızı da tanıyor. Ve diyor ki ha, İstanbul Medipol Üniversitesi'nin İşletme Yönetimleri Fakültesindeki öğrenci gerçekten iyi donatılmış, iyi bilgilere sahip. 3,5-4 ay içerisinde tanıdığı için de %70'i zaten iş teklifi alıyor.
Bu anlamda çok çok önemli.
Bu çok çok önemli.
Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, 14 Ağustos Cuma'ya kadar tanıtım günlerimiz Kavacık Güney Kampüs'te başladı, devam ediyor. Haliç Kampüsü'nde ve Tıp Fakültesi için Bağcılar'daki Medipol Mega Üniversite Hastanemizde gene tanıtım masaları sizleri bekliyor. Bunun dışında 444 85 44 numaralı telefon hattımız, sosyal medya hesaplarımız, Medipol Edu.tr web sitemizden Medipol hakkında bilgileri alabileceksiniz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle.